Hoş geldiniz Mert Bey.
Hoş bulduk Asiye. Gamze nerede?
Odasında dinleniyor. İsterseniz haber vereyim.
Yo yo ben çıkarım. Ne haber güzellik?
Mert, niye aramadın?
İyi misin? <laughs> Dinlenebildin mi?
İyiyim.
Ben de seni gayet iyi gördüm. Bu meseleyi bir an önce hallettiğimiz iyi oldu. Zaten uzun bir süre çocuk mocuk düşünmeyelim. İşimiz mi yok? Dünyayı gezeriz.
Ee,
Ben Jönev biletlerimizi aldım bile. Hem o zamana kadar biraz toparlanırsın ha. Kayaktaki marifetlerini göreceğiz artık.
Mert, ben bebeği aldıramadım. Yapamadım. Kıyamadım.
Tamam abi. Bir yarım saate oradayım. Şimdi kalkıyorum ben de, tamam.
Sen hemen gidiyor musun?
Toplantım var, sonra konuşuruz.
Tamam da bunu böyle geçiştirecek misin? Yani babası olacağın çocuktan söz ediyoruz sonuçta. Oturup bir adam akıllı konuş.
Ben daha sana ne diyeyim ki Gamze? Ha? Kararını sen çoktan vermişsin bile. Kendimi kandırılmış hissediyorum. Hem daha geçen konuştuğumuzda sen aldıracağını söylememiş miydin?
Evet ama bak...
<laughs> Ben de aynı fikirdeyiz sanmıştım.
E, doktor anne karnında ameliyat seçeneğinden söz etti. E, sakatlık ihtimali yarıya inebilirmiş.
Yarım ihtimaller üzerine mi hayatımızı kuracağız Gamze? Gitmem lazım.
Kızım, iyi misin? Ay kaç saattir sesin soluğun çıkmıyor. Mert de öyle apar topar gidince. Mert'le tartıştınız mı? Canını mı sıktı?
Bebeği aldırmadığımı duyunca çok sinirlendi. Hatta onu kandırmakla suçladı beni.
Olmaz öyle şey. Yanlış anlamışsındır. Bak mantıklı düşününce.
Ya anne ne diyorsun ya? Zaten fazla mantıklı düşündüğü için bu haldeyiz. Onun mantığı bu bebeği reddediyor, anlamıyor musun?
Gamze, Mert'le bir de ben konuşayım mı ha?
Hayır anne, lütfen sen karışma.
Ama sen de kendini böyle harap etme. Benim seni böyle görmeyi hiç...
Anne lütfen karışma dedim ya.
Peki. Sakinleşince konuşalım.
Aç şunu, aç!
Nasıl? İyi mi?
Fena. Çok fena. Bebeği aldırmadığını duyunca Mert çok büyük tepki göstermiş.
O da ne duygusuz şeymiş ya.
Dahası sorumsuz. Alt üst etti kızımın psikolojisini. Gamze izin verse bir dakika durmayacağım. Karşıma alır. Gamze! Koş Gamze!
Aptalım ben aptal! Benim yüzümden oldu! Aptalım ben, benim yüzümden oldu! Benim yüzümden!
Asiye doktoru çağır! İyi olacağım bir tanem. Güzel kızım benim. Her şeyi halledeceğiz. Sen üzülme bir tanem. Her şey yoluna girecek.
Mert gelmedi mi?
Haberi yok ki kızım, nasıl gelsin?
Duru arasana onu.
Aradım ablacığım, merak etme.
Cahide Hanım biraz konuşalım mı? Tekrar geçmiş olsun.
Geliyorum hemen.
Elindeki kesik korkulacak gibi değil. Ancak yaşadığı bu öfke patlaması anlık gibi gözükmüyor.
Ne demek istiyorsunuz?
Yani bu son zamanlarda stresli bir durum yaşadı mı?
Yani nişanlısıyla bazı sorunlar yaşadı ama ben bunun çok ciddi olduğunu düşünmemiştim. Ben de pek destek olamadım.
Anlıyorum Cahide Hanım. Şimdi Gamze Hanım iyice bir dinlensin. Sonra ben tekrar uğrayacağım. Tekrar geçmiş olsun.
Hoş geldin.
Asiye neredeler?
Gamze Hanım'ın odasındalar.
Gamze nasıl? Nesi var?
Mert bebeği istemediğini söylemiş. Odaya girdiğimizde eli kolu kan içindeydi. Aynayı yumruklamış. Ya nasıl doktor çağırdık, nasıl haber verdik hiç hatırlamıyorum.
Şimdi nasıl peki?
Dinleniyor. Hiç kimseyi görmek istemiyor.
Bebek? O iyi mi?
Olumsuz bir şey söylemedi doktor.
Sen nasılsın? Gamze. Gelebilir miyim? Nasılsın? Elin çok acıyor mu?
Kalbim acıyor abla. Mert.
Şşş. Biliyorum. Ama şimdi düşünme bunları. Önce bir toparlan. Ondan sonra istediğin kadar konuşuruz. Hem ben alışkın değilim senin bu hallerine. Hatırlıyor musun ilkokulda bileğini burkmuştun bir ay boyunca. Çantamı getir abla, suyumu getir abla, <laughs> çayımı getir abla.
Ben de artık yalnız bir anneyim. Senin gibi. Ama ben senin kadar güçlü olabilecek miyim bilmiyorum.
Sen zaten çok güçlüsün. Göreceksin bak, çok iyi bir anne olacaksın.
Abla, seni çok kırdım değil mi?
Ablalar kız kardeşlerine kırılmaz.
Ben çok teşekkür ederim Zeynep.
Neden?
Tüm bu olanlardan sonra bizi yalnız bırakmadın. Burada olman Gamze için, benim için o kadar değerli ki.
Siz benim tek ailemsiniz. Ve her zaman da öyle kalacaksınız. Her ne olursa olsun.
Kıskanırım ben ama.
Turna okuldan çıkmıştır. Ben gideyim artık. Bir şey olursa arayın olur mu? Görüşürüz.
Görüşürüz.
Turnacığımın yanağından öp benim için.
Tamam öperim.
Ya anne, nasıl özlemişsin ablamı? Hem artık Şule denen kadın da gitti. Hiçbir engel kalmadı. Çağırsak ya ablamı eve. Evine dönsün artık.
Nerede kalıyor şu anda?
Çeyizci bir teyze var onun yanında.
O çoktan evine dönmüş zaten.